Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle özel üçgenleri işleyeceğiz. Özel üçgenle ilgili her yıl kesinlikle soru geliyor. Efsane bir konu. Geometrinin içinde olmadığı konu neredeyse yok. Her yerde her zaman karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu konuyu bilirseniz %99 geometrinin birçok sorularını çok rahat halledebilirsiniz. Dediğim gibi özel üçgenler çok temel konulardır. Bir önceki videomuzda zaten dik üçgenleri anlattım size. Burada da <clears throat> ikizkenar ve eşkenarı anlatacağım. Lafı daha çok uzatmayalım değil mi? Hadi başlayalım yavaştan yavaştan. Özel üçgenler. Önce ikizkenar üçgenle başlayalım arkadaşlar. İkizkenar üçgen. İki kolu birbirine eşit olan üçgene biz ne diyoruz? İkizkenar üçgen diyoruz. Bakın buradaki şunu şöyle yukarı alalım. Buradaki uzunluğumuzla buradaki uzunluğumuz birbirine eşit. Üçgenimiz oldu mu ikizkenar? İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Taban açıları birbirine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Diğer açının ismi de tepe açısıdır. Bunu sık sık ne yapacağız? Kullanacağız. Tepe açısından indirilen dikme şeklinde ifade edeceğiz. İkizkenar üçgeni kabaca açı mantığını anladınız. Öyleyse devam edelim. Hemen bir örnek vermiş adam. Demiş ki
Bunu kesin çözeceğim.
AB, AC ve AD birbirine eşitmiş. Adam şekilde de ne yapmış bunları bu şekilde göstermiş. Ben de işaretleyeyim. Güzel. BAD açısı 70 derece. Adam burayı vermiş bize 70 derece. Buna göre BCD nedir diye bize sormuş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, yapabilecek mi pek bir hamle yok gibi. İlkinde diyorum ki ya şuraya ben bir x diyeyim. Çünkü başka bir hamle gelmiyor aklıma. Şuradaki açıya da x diyeyim. Şuradaki açıya y diyeyim. Şuradaki açıya y diyeyim. Güzel, bunları bu şekilde yazdık. Peki sonraki hamlem ne olabilir? Ya şurasını bulursunuz 180 eksi 2x. Şurayı bulursunuz 180 eksi 2y. Bunların toplamı bakın 180 eksi 2x artı 180 eksi 2y eşittir 70 dersiniz. Ya da büyük düşünürsünüz. A, B, C, D dörtgenine bakarsınız. A açısı 70 derece olan diğer açıları 2x artı 2y eşittir 360 olan bir dörtgen görürsünüz. Hemen devam edelim. İki parantezinde x artı y eşittir nedir arkadaşlar? 360 eksi 70. Sorun var mı buraya kadar? Buradan devam edelim. 2x artı y eşittir kaç gelecektir? 290. Adam benden x artı y istiyor. Bakın burada gördüm. Her tarafı 2'ye bölersem x artı y ne gelecektir? 145 gelecektir. Gayet hoş bir soruydu. Geldik yeni bir soruya. Yine bir açı sorusu arkadaşlar. Ya şimdi böyle sorularda nasıl bir davranış belirleyeceksiniz biliyor musunuz? Adım adım içten başlayıp dışa doğru adım adım gideceksiniz.
Ne işime yarayacaksa.
Bakın içten başlayalım dışa doğru. Şuradaki açı x olsun. Şuradaki açı x olsun. Bu üçgenden şu üçgene ne yapabilirim arkadaşlar? Geçebilirim. Öyleyse geçelim. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Burası 2x. İkizkenarlıktan ben buranın da 2x olduğunu görürüm. Şimdi başka bir üçgenin içine geçelim. Bakın şimdi şu üçgeni görebiliyor musunuz? Şuradan bir renk değiştirelim. Bakın şu üçgenin içine de geçelim. Hadi bakalım. Şimdi bir dış açı kendisine uzak iki iç açının toplamına eşittir. Öyleyse ben şu açıya 2x artı x'ten 3x diyebilir miyim? Bakın şu ikizlikten ben buranın da 3x olduğunu yazarım. Devam edelim. Ana adam bir de AB eşittir AC demiş. Bakın AB eşittir AC demiş. Burası 3x ise burası da tamamen 3x'tir. Öyleyse büyük ABC üçgenine bakalım. Bir tane 3x'im var. Bir tane daha 3x'im var. Bir de A'da olan x'im var. Eşittir 180. Buradan 7x eşittir 180. Her tarafı 7'ye bölersem x nedir? 180 bölü 7 gelir. Adam zaten benden x açısını istiyor. O da 180 bölü 7 olur.
Soru efso.
Oho, geldik çok temel bir kısma. Yaki arkadaşlar. Yaki nedir? Bunu daha önce de anlatmıştım açılarda size. Eğer bir üçgende yükseklikle açıortay varsa ikizkenar. Açıortayla kenarortay varsa ikizkenar. Yükseklikle kenarortay varsa ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgenin tepe açısından indirilen dikme simetri eksenidir. Yani şekli birbirine eş iki şekle ayırır. Bakın iki şekle ayırdı. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Yaki. Yani iki şarttan 3, 4 şartlı bir şey bu. Bu 4 şarttan ikisi varsa diğer ikisini yazmak sizin işinizdir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tamam mı? Ayrıca açıortay yükseklik, açıortay kenarortay, ikizkenar dik vesaire görürseniz hemen yaki ile ilgili ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz. Bakın ABC ikizkenar üçgen, tamam. AE dik BC'ye, AD eşitmiş DE'ye, AB eşittir AC'ye. Bütün hepsi de şekilde verilmiş ve işaretlenmiş, yazılmış. Şimdi ABC üçgenine bir bakalım. ABC üçgenine bir bakıyorum arkadaşlar. İkizkenar üçgende dik indirilmiş. Öyleyse bu kenar ortay mıdır? Aynen öyle. Bunları koyayım mı? Ayrıca burası da açıortay mıdır? Hemen şunları da işaretleyeyim mi? Peki tersten bir de bakalım AEC'ye. AEC üçgeninde de arkadaşlar bakın adam bir kenar ortayı vermiş, bir de dikliği vermiş. Öyleyse ben buna bir çizgi koyarım. Öyleyse bunun açıortay olduğunu da bilirim. 18. Hoppa, bakın arkadaşlar şurası da ikizlikten 18 değil mi?
Efsane. BAD istiyor. Güzel. Ben şu açıya x dersem BAD üçgenine bakarım. Orada bir tane 18'im var. Bir tane x'im var. Bir tane de 90'ım var. Eşittir 180'den. X buradan ne gelir dostlar? 72 derece gelir. Anlaştık mı? Geldik sıradaki soruya. ABC ikizkenar üçgen, AB AC'ye eşit, BD 21, DC 9 olduğuna göre A'nda böyle sap gibi uzunluk nedir? Yani AD nedir? Şimdi arkadaşım ikizkenarlığı gördük. İkizkenarlığı gördük ve böyle tepeden bir tane dikme rastgele bir uzunluk yapmış. Bunu nasıl bulur? Bunu tabii ki dik çizerek bulurum. Hele ikizkenar üçgeni gördünüz mü? Dik çekmek aklınıza gelsin arkadaşlar. Ben A'dan, çünkü tepe açısı A, bir tane dik indirdim. Peki arkadaşlar şuraya da H dersem BH HC eşit midir? Çünkü ikiz kollar burada, bu taban ikiye ayrılır. Tamamı 30, 2'ye böldüm 15'e 15. Burası 15, buraya 6 kalır. Bakın Pisagor'dan ben AH'ı bulurum. Yani AH'ın karesi artı 15'in karesi eşittir 17'nin karesine. AH buradan ne gelir dostlar? 8 gelir. Zaten kendiniz de görüyorsunuz. 8, 15, 17 üçgeni. Hemen diğer tarafa bakıyorum. Şurada ne var dostlar? Burada da 6, 8, 10 üçgeni. Pisagor uygulayalım. X'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesinden. X eşittir ne gelir? 10 gelir.
Yapıyorum bu sporu.
Gayet hoş bir soru. Geride bıraktık. Devam edelim. Yine bir güzel soruyla karşınızdayız. ABD üçgen, tamam. AB AC'ye eşit, işaretlememiş. Hemen bir işaretleyelim. Buranın da ben 13 olduğunu yazayım. AD 20, tamam. BC 10, onu da yazmış. CD nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ikizkenarlığı gördük. İkizkenarlığı gördüyseniz yapmanız gereken dik indirmektir. Hadi indirelim mi? Tepe açısından bir tane dik indirelim. Buraya da H diyelim. Kenarı iki eşit parçaya bölsün. Bakın şu kenarı ikiye böler tabanı. Çünkü ikizlik orada. Güzel. Şimdi AHC üçgeninden AH'ın 12 olduğunu görür müyüz? Görürüz. Neden? 5, 12, 13 üçgeni ya da onu göremezseniz AH'ın karesi artı 5'in karesi eşittir 13'ün karesi. Buradan AH ne gelir dostlarım? 12 gelir. Şimdi büyük düşünelim. Burada şöyle düşünelim arkadaşlar. Burada AHD üçgeninde 12'nin karesi artı x artı 5'in karesi eşittir 20'nin karesi mi? Aynen öyle. Öyleyse ne yapacak? Biliyoruz ki arkadaşlar burası 3, 4, 5 üçgeninin ne yapmış adam? 4 katını almış. Yani şurası 16'ymış. X artı 5 eşittir 16 ise x nedir dostlar? 11'dir. Anlaştık. Takıldığınız bir şey olursa Mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Geldik yeni bir soruya. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda dikkat etmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? Bazen bu laptop olabiliyor, bazen bir kapı olabiliyor, bazen farklı şeyler olabiliyor. Ama birbirlerine eşit uzunlukta olan parçalardan oluşan şekiller oluyor. Bunu yakalayın. Bakın diyor ki merdiven uzunluğu 25 birim olan özdeş iki merdivenden oluşmuş. Bakın demek ki bu buna neymiş arkadaşlar? Eşit. Ya bunun şekil değiştirmesi, yani daha büyük açılması ya da daha küçük açılması uzunluğunu değiştirmez. Sadece tabandaki iki noktası arasındaki uzaklığı etkiler. Tamam. Bunlar 25 birime 25 birimmiş. Devam edelim. Şekil 1 ve şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. Şekil 1'de aralarındaki mesafe 14'müş. Şekil 2'de ise 16 birim artmış 14'tü. 16 birim artmış 30 birim olmuş. Yani burası da 30. Buna göre merdivenin ilk baştaki tepe noktası olan A ikincide ne kadar aşağıya inmiş, bize onu soruyor. Bakın ikizkenar üçgenlik var mı? Hemen diki bir indirelim. İndirdim. Hop 7'ye 7. Şimdi arkadaşlar 7, 24, 25 üçgeninden ben buranın 24 olduğunu bilir miyim? Bilirim. Devam edelim. Şurası 25, burası 25 mi? Hemen yine dikimizi indirelim. İndirdik. Şöyle koyalım. Burası 15, burası 15. Dikkat edin 3, 4, 5 üçgeninin 5, 5, 5 katı alınmış. 15, 25, 20. İlk başta neydi dostlar? 24'tü. Sonra 20'ye indi. Kaç birim aşağıya indi? 4 birim aşağıya indi. Geldik sıradaki sorumuza. Adam ne demiş? Adam demiş ki ABC ikizkenar üçgen. AB AC'ye eşit. AB AC'ye eşit şekilde vermiş. Güzel. Devam edelim. AD dik A. Bakın burada bir dikkat edin. AD AB'ye dik. Yani C'ye kadar uzatmıyorum dikliği. Yani öklit möklit çıkarsa şu iki nokta arasında yapabilirim. İkizkenarlıkta tabanı ikiye bölmeyi de B ile C arasında yapabilirim. Tamam. BD olmuş. Verilenlere göre AC nedir? Yani X nedir? Ya ikizkenarı gördüm arkadaşlar. Tabanını da biliyorum. Diki indireyim. İkizliği kullandığımdan dolayı tabanı önce bir ikiye bölelim. BC'nin tamamı 12. 2'ye bölersem 6'ya 6. 6'nın x'i buradaysa 4'ü burada. Çok güzel. Aha şimdi diyorum ki ben eğer H'ı bulursam A, R, C üçgenine Pisagor uygularım. Öyleyse bir bulalım. Dikten dikinmiş Öklit H'ın karesi eşittir 6 çarpı 4'ten H'ın karesi eşittir 24. Sen H kare olarak dur. Şimdi arkadaşlar adam AC'yi istiyor ya. Diyorum ki abicim ben H'ın karesi artı 6'nın karesi eşittir X'in karesi. H kare nedir dostlar? 24 artı 36 eşittir x kare. 60 eşittir x kare. Her tarafın karekökünü alırsam x ne gelir? Kök 60 gelir.
Dikkat etmemiz gereken bir soru tipiydi. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini bence anladık. Geldik yeni bir soruya. Adam ne demiş? ABC üçgen, BE eşittir EC'yi güzel. Açıortayı vermiş güzel. Diklikleri vermiş güzel. AB'yi vermiş, DC'yi vermiş. Şimdi arkadaşlar ben Yaki'yi gördüm. Hemen siz de görün lütfen. Bir tane açıortay var. Bir tane de kenar ortay var. Ben öyleyse buranın hemen dik olduğunu yapıştırırım. İkizkenar üçgen burası nedir? 13. Buraya ne kalacaktır? 9. Oo süper. Dikten diki de indiğini gördüm. Adam BE'yi istiyor. Yani ben buna x dersem burası x. Dikten dik inmiş. Aslan Öklit. Aslanlar gibi yazalım. X'in karesi eşittir. X'in karesi eşittir. Hemen altındaki kenar çarpı nedir? Tamamı 9 artı 4. Buradan x'in karesi eşittir 4 çarpı 13. Her tarafın karekökünü alırsam x 2, 4, 2 olarak çıkar. Zavallı 13 kalır. Cevabımız ne gelir arkadaşım? 2 kök 13 gelecektir. Sıradaki sorumuza bakalım mı? İlginç. Değişik bir soruya benziyor. Hadi yapalım. Adam ne demiş? 42 derece demiş. Tamamdır. Şurada bir kalemimin rengini değiştireyim ya. Sıkıldım maviden. Ama kırmızıdan maviye geçelim. 42 demiş. Şöyle bir eşitlik vermiş. Bu eşitliği nasıl kullanmalıyım? AD uzunluğuna x dersek, DC uzunluğuna, AB uzunluğuna y dersek DC uzunluğumuz ne olacaktır dostlar? X artı y olacak. Ya şimdi bir yerde x var, bir yerde y var, bir yerde x artı y var. Nasıl kullanacağım? Ya diyorum ki B'den bir tane yardımcı doğru çizeyim. Bu çizeceğim yardımcı doğru AC uzunluğunu R noktasında D'den x birim ötede kessin. Sorun olur mu? Olmaz. Devam edelim. Sonracığıma tamamı x artı y idi. Şuraya ne kalacak abicim? Y kalacak mı? Evet. Ya bir baktım hem diklik var hem kenar ortay var. Öyleyse bu üçgenim ikizkenar olur mu? Aynen olur. Öyleyse burası Y. Efsane. Bakın arkadaşlar BR'nin RC'ye eşit çıktığını gördüm mü? Gördüm. Aha ikizkenarı da gördüm. Öyleyse ben buraya 42 derim. Derim. Her türlü derim. 2 iç bir dıştan 42 artı 42'den ben buranın 84 olduğunu her türlü ne yaparım? Yazarım. Devam edelim. Şurası da ikizliği zaten bulmuştum 84. Şuradaki açıya da alfa açısı dersem A, B, R üçgeninden 84 artı 84 artı alfa eşittir 180. Buradan alfa ne gelecektir? 168, 12 gelecektir. Güzel. Alfayı 12 olarak buldum. Adam ABC istiyor. Aa, çok güzel. 12 vardı. 42'yi soruda vermiş. Cevabım ne gelir dostlarım? 54 gelir. Evet. Güzel bir soruyu daha geride bırakmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Geldik yeni bir soruya.
Çok iyi anladım.
Şimdi arkadaşlar adam ABC ve BEC'nin dik üçgen olduğunu, nerelerin 90 derece olduğunu söylemiş. AE 7, EC 18, BD DC'ye eşit. Verilenlere göre AD nedir diye sormuş bize. Ya ben şimdi bunu iki yolla çözeyim size arkadaşlar. Birincisi, diyorum ki şurada güzel bir oran var arkadaşım. Ben bu oranı görürsem her zaman tabana paralel çekerim. Çektim mi? Çektim. Öyleyse devam edelim. Şimdi bakın arkadaşlar 1'e 1 oranı olduğundan dolayı 1'e 1 oranı olur. 18'i 2'ye bölerim 9'a 9. Efsane. Adam AD'yi istiyor. Bakın ADC üçgenine dikten dikilmiş. Öyleyse AD'nin karesi eşittir. Hemen altındaki kenar yani 9 artı 7'den 16 çarpı tamamı yani 25. Her tarafın karekökünü alacak olursam AD 4 çarpı 5'ten ne gelecektir? 20 gelecektir. Sorun var mı? Şimdi arkadaşlar şöyle de düşünebilirdiniz. Yaki'yi görüyorum arkadaşlar. Buradan şunu çektim. Tamam. Sorun var mı? Yok. Şimdi olayımızın güzelliğine bakın. Burası ne oldu? 25 ise burası 25. Şu üçgene bakalım arkadaşım. Şu üçgene bakalım. Burada ne var? 7, 24, 25. Yani burası 24. Sorun var mı? Tamam. Devam edelim. Adam benden AD'yi istiyor ya. AD'yi de şu şekilde devam edelim. B, E, C üçgenine baktım. 24, 18 yani 3, 4, 5 üçgeninin 6 katı alınmış. Burası ne gelecektir? 30. Burası 15. Burası 15 olacaktır. Aha da bitti. Bakın şu üçgenden adamın istediği 20 gelecektir. Pisagor uygularsak. A, D, C'yi Pisagor uygularsak. Hangi yol hoşunuza giderse arkadaşlar. İki ayrı çözüm yaptık. Geldik sıradaki soruya. Şekilde verilenlere göre neler vermiş? AB dik AC. O şurasını dik vermiş. Yazmamış bak kerataya. Devam edelim. BE ve EC açıortaymış. BD ve DC eşitmiş. AD 8'miş. Buna göre bakın arkadaşlar ABC üçgeninde C'nin açıortayı, B'nin açıortayı ve A'nın açıortayı bir noktada kesiştiğinden dolayı ben buna 45 ve buna 45 der miyim? Her türlü derim. Bakın dostlar şurada bir kenar ortay var. Şurada bir de açıortay var. Öyleyse ben bu üçgene ikizkenar der miyim? Her türlü derim. Bunu da yaparım ve burası da 90 derece olur. Öyleyse ikizliği yakaladım. Burası 8 ise burası 8. Adam benden AC'yi istiyor. 8, 8, 8 kök 2 buluruz dedikten sonra geldik Yeni bir soruya. ABC bir üçgen. AD dik BD, AE eşittir EC'ye. Hemen şöyle yapalım. AE eşittir EC'ye. BD açıortay, AB 15. Bakın arkadaşlar. Açıortayı gördüm ve sonu diklikle bitmiş. Açıortayı gördüm ve sonu diklikle bitmiş. Burada bir ikizkenar üçgen olabilirken adam kolunu silmiş. Ben de o kolu tamamlayarak ikizkenarı elde ederim. Yani buraya F dersem AB eşittir FB olur ve bu ikizliği görürüm. Ana efsane. Şurası da nedir dostlarım? 15. Devam edelim. Bu buna eşit. Bu buna eşit. Orta noktaları birleştiren doğru tabana paraleldir. Orta taban olur. Burası da 14. Çünkü 1 bölü 2'den. Adam benden BC istiyordu. BC 15 artı 14'ten ne gelecektir? 29 gelecektir dedikten sonra şu soruya bakmadan yukarıdaki soruyu önce görelim. Ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı renkli olan üçgen şeklindeki el işi kağıdı verilmiş. Harika. BD DC'ye eşit. AB üssü B üssü C'ye eşit. Şekil 1'de verilen bu kağıdın B köşesi AC kenarının orta noktasındaki B üssü noktasına gelecek şekilde katlandığında şekil 2 elde ediliyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar katlama sorularında defaatle her zaman söylediğim bir durum var. Neydi? Ya ilk şekli ikinciye ya ikinci şekli ilke benzetin. Yani diyorum ki adam bunu almış, katlamış. Şu B noktası şuraya B üssü olarak gelmiş ve bu buna eşitmiş. Bakın orta noktaları birleştiren doğru tabana paraleldir. Yani B üssü orta nokta, D'yi zaten orta nokta olarak vermiş, tabana paralel çizdim. Çok güzel. Yani ben şu uzunluğa A dersem şurası nedir dostlarım? 2A'dır. Devam edelim. Bakın katladık ya. Hop hop. Yani şurası şurayla örtüştü. Burası A, burası da A. Çok güzel. Ana adamın istediğini buldum. AB 2A, DCA 2A bölü A da 2 olacaktır. Geldik bu ders videomuzun son sorusuna, devamını çekeceğiz arkadaşlar. Çok sıkmayalım sizi, çok da yormayalım. BDC ikizkenar üçgen, KE 6, verilenlere göre AK nedir? Şimdi arkadaşlar BDC ikizkenar üçgen cepte mi? Yani sen ve sen eşitsin. Sendeki açıya alfa dersem sen alfasın. Sizlere de çizgiye çizgi yani beta'ya beta derim. Alfa artı beta'nın da 90 derece olduğunu yazayım. Başka neler var elimde? BD DC'ye eşit yazmıştım zaten. Diklikler verilmiş. Şu anda başka bir şey yok. Bakın alfa artı beta 90 sa ben şu açının 90 derece olduğunu yazsam bana bir şey daha özür dilerim. Beta olduğunu yazsam bana bir şey der misiniz? Peki dostum ben şu açının da ters açı beta olduğunu, şu açıdan dolayı yöndeş buranın beta olduğunu der miyim? Hocam paralel dememiş ki diyorsunuz. Öyleyse ben bunların paralel olduğunu söylerim. Çünkü 90'a 90 eşit, iki tane dik. Oha, AD'nin DK'ya eşit olduğunu yakaladım. Çok güzel. Öyleyse diyorum ki İkizkenar üçgenin tepe açısından indirilen dikme kenarı ikiye böler. Yani şu uzunluğa x dersem şu uzunluk x. X artı 6 eşittir 9'dan x nedir dostlar? 3'tür. Evet, bu videomuzun son dersine geldik. Bunun devamını önümüzdeki derste işleyeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın. Hoşça kalın.